iki bin on altı yılında final yaparak ekranlara veda eden Kurtlar Vadisi dizisinde hayranlarını sevinçten dört köşe eden gelişmeler yaşandı. Polat Alemdar karakteriyle hafızalara kazınan Necati Şaşmaz, Kurtlar Vadisi yeniden başlıyor mu sorusuna yanıt verdi. Ara ara gündeme gelen Kurtlar Vadisi dizisinde merak edilen sorular yanıt buldu. Peki Kurtlar Vadisi yeniden başlıyor mu? Kurtlar Vadisi Kaos ne zaman, hangi kanalda yayınlanacak? İşte merak edilen soruların yanıtı. Necati Şaşmaz, Kenan Çoban, Erhan Ufuk, Gürkan Uygun gibi isimlerin başrollerini paylaştığı Kurtlar Vadisi dizisinde flash gelişme yaşandı. Polat Alemdar karakterine hayat veren ünlü oyuncu, senarist ve yapımcı Necati Şaşmaz, efsane dizi Kurtlar Vadisi'nin yeniden başlayıp başlamayacağı yönünde merak edilen sorulara yanıt verdi. Şaşmaz'ın açıklamaları sonrası dizinin hayranları sevinçten havalara uçtu. Mazhar Alanson'un T R T Müzik'te yayınlanan programına konuk olan Necati Şaşmaz, Kurtlar Vadisi'nin yeni bölümleriyle ekrana dönmeye hazırlandığını duyurdu. Polat Alemdar karakteriyle hafızalara kazınan Necati Şaşmaz, önümüzdeki aylarda çekimlere başlayacaklarını belirterek sözlerini şöyle sürdürdü. Şu an hazırlık içerisindeyim. Sanırım Ocak ayını görürüz başlamak için. üç yüz doksan yedi bölüm oynadım. Ömrümün yirmi yılı bununla geçti. Değerli ancak yorucu bir işti. Bir ara verelim diye düşünmüştük. Artık tekrar istenmeye başladı dizi. Nasipse olacak. Geçtiğimiz aylarda Kurtlar Vadisi dizisinin Kurtlar Vadisi Kaos adıyla yeniden ekranlara döneceği ve Exxen platformunda seyirciyle buluşacağı iddia edilmişti. Ancak konu hakkında henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Kurtlar Vadisi'nin yayınlanacağı tarih ve hangi kanal olduğunu öğrenmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.